Klasik takımımızı ve hocamızı tebrik ediyorum. Ortaya müthiş bir güçlü futbol koydular. Taraftarın da özlediği, özlem duyduğu bir futboldu bu. Ama e, skoru ve oyunu aldatmasın. Gene de kolay olmadı. E, buradan bu sefer hakem performansına bir girmek istiyorum. Artık başkanımızdan başlayarak sokaktaki en küçük, en minik Fenerbahçe taraftarına kadar bu işin böyle sürmeyeceğini, gidemeyeceğini artık herkes anlamış oldu. Çok güçlü ve net bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Bu iş bu yani sürdürülebilir bir durum değil artık bu. yedinci hafta itibariyle saha hakemleri ve VAR hakemlerinin performansı ki bu yorumumu yaparken sadece kendi maçlarımız için demiyorum, bütün Süper Lig maçları için. Bizi en rahatsız eden detaylar bütün standart dışı kararlar. Yani hep standartsız kararlar veriliyor. Belli bir standart yok. Özellikle gri pozisyonlarda Fenerbahçe üzerinde konuşuyorum. Fenerbahçe'nin lehine bir pozisyon olur gibi olursa saniyeler içinde hemen nihayet erdiriliyor karar. Fenerbahçe'nin aleyhine bir durum olur gibi olduğu zamanda da hepinizin malumu dakikalarca didik didik aranıyor. Fenerbahçe'nin aleyhine bu karar nasıl çıkar diye. Şimdi bu hakem performansıyla alakalı ve zaten kulağımıza gelen bazı duyumlarla ilgili Sayın Başkanımız Ali Koç hafta içi tarihini bildireceğiz. Bazı açıklamalar yapacak. Bununla beraber Fenerbahçe Spor Kulübü yönetimi olarak çok önem verdiğimiz bir konu var. Çok fazla gündeme gelmiyor. Hafta içi bir medya mensubunun eski federasyon başkanı ve mevcut federasyon başkanı ile alakalı ortaya attığı bir iddia oldu. Ve bunlar bize göre teyite muhtaç iddialar. Doğru mu değil mi bilemiyoruz şu anda. Ancak ne eski federasyon başkanından ne de mevcut federasyon başkanından şu ana kadar bir açıklama, bir yalanlama gelmedi. Dolayısıyla tekrar ediyorum, camiamız adına soruyoruz. Sayın Büyükekşi bunlarla alakalı herhangi bir açıklama yapmayı düşünüyor mu? Bu konuda da ilgili acil cevap bekliyoruz camiamız olarak. Daha önce de söylediğim gibi bundan ötesini sizlere bildirilecek bir tarihte Sayın Başkanımız kendi açıklamalarıyla devam edecek. Soru da almayacağım. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın değerlendirmesiyle başlayacağız. Sonra sorularınızı alacağız. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar.
Maçın değerlendirmesine gelince e, her maç olduğu gibi Rizespor'a da iyi hazırlandık. Çünkü onlar da bu ligin en genç takımlarından bir tanesi. İyi mücadele eden, e, koşan bir takımdı. Biz de her geçen zaman içerisinde oyun gücümüzün geliştirmek, oyun gücümüzü daha güçlü hale getirmek için uğraşıyoruz. Bu akşam da e, oynadığımız futbolda gerçekten maç başından sonuna kadar oyuncularıma verdiğim bütün görevler, bütün taktik disipline bağlı oynadılar. E, kazanmasını bildik. Bu galibiyetlerinden dolayı oyuncularımı tebrik ediyorum. Güzel olan taraf şu, e, birinci dakikadan doksanıncı dakikaya kadar maç üç sıfırda olsa dört sıfırda olsa biz futbol oynamaya çalışıyoruz. Söylediğim gibi biz pozitif futbol oynamaya çalışan bir takımız. E, çocuk oyuncularımın iştahlı olması, coşkulu olması gerçekten beni çok mutlu ediyor. Oyuncularım da oynadıkları oyun, oyundan keyif alıyorlar. Bu da beni ayrıca mutlu ediyor. Neden? Nedenine gelince çünkü her geçen gün çeşitli organizasyonlarımız oluyor oyun içerisinde. Bundan da onlar keyif alıyor. Bu akşam da bunlardan birkaç tanesini yaptık, yaşadık. Bu da beni ayrıyetten mutlu ediyor. Sonuç olarak bugün üç puan aldık. Yolumuza devam ediyoruz.
Devrim Bey.
Hocam tebrik, tebrikler. Ee, sorum şu. İlhan Palut şöyle bir cümle kurdu. Fenerbahçe bizi yok etti. Kariyerimde çok maça çıktım ama ilk kez bu kadar çaresiz durumda kaldım diye bir ifade kullandı. Bir bunu soracağım. Bir de hocam e, Szymański için işte her geçen gün Alex'in yolunda ilerliyor diye ifadeler kullanılıyor. Szymański ile ilgili sizin düşünceniz nedir hocam?
Önce İlhan Palut Hoca söyledikleri sonuçta aynı meslektaşız. Ben bugün takımımın yani gerçekten iyi hazırlandık biz. Ne yapacağını biliyorum. Çünkü sonuçta bu oyuncularımı, takımı ben çalıştırıyorum. Yapmış olduğumuz organizasyonları taktik disipline bağlı saha içinde gördüğüm zaman ben çok mutlu oluyorum bir teknik direktör olarak. İlhan Hoca gerçekleri söylemiş, doğruları söylemiş ama futbolda bunlar var, olur. Ee, bu maç bitti. Rizespor'da iyi bir takım. Onlara da başarılar diyorum burada. Szymański ile ilgili sorunuza gelince, Szymański farklı bir oyuncu. Sezon başı başkanımız da bu oyuncuyu alabilmek için e, sağ olsun başkanıma çok rica ettim. O da beni kırmadı. Çok zorlandık ama. Başkanım çok zorlandı Szymański'yi almak için. Bayağı bir zorlukları aştı. Başkanımı da e, onun için bu konuda teşekkür ederim. Şu anda Szymański Alex'le değil. Alex farklı bir oyuncu. Szymański'nin e, yani oyun karakteri farklı. İnşallah böyle devam eder diyelim. Allah yani bir sakatlık kaza bela vermez inşallah.
Ahmet Bey.
Ahmet Konanç, Radyo Gol. Hocam tebrik ederim. on dörtte on dörtlük süreçte atılan kırk iki gol, yenilen sadece altı gol. Bunu oyunun sadece bir bölgesinde üstünlükle hiç kimse açıklayamaz. üç bölgede de hakimiyet ve bu bloklar arasındaki bağlantıyla ortaya koyabilirsiniz. Bunu yaparken sizin öyle uzun bir süreniz olmadı. Sezon başı geldiniz. Geçen sezondan bu sezona devam etmediniz. Bununla birlikte de yine yüzde doksanı yeniden kurulan bir takım. Bu kısa sürede böyle bir istatistiği elde etmenin ayakları, e, sebepleri paylaşabilir misiniz bu beş sıfırlık galibiyetinde e, sonrasında? Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle, doğru söylüyorsunuz. Yani bu kadar kısa zaman içerisinde geçen sene çok farklı bir sistemde oynayan bu takım, bu sene yeni gelen, yeni transferlerle çok farklı bizim kendi sistemimize dönüşüm, yeni oyuncuları birbirine adapte etmek, onları uyumlu hale getirmek, kendi sistemimize göre onları yönlendirmek, yönetmek gerçekten zor bir işti. Ama ben ekibime çok güveniyorum. Çok güçlü bir ekibime, ekibe sahibim. Biz geldiğimiz günden beri Samandıra'dan dışarı çıkmıyoruz. Oyuncularıma daha fazlasını neler öğretebiliriz, neleri aktarabiliriz. Ama oyuncularım da çok karakterli oyuncular. Halen bu yaşta olmalarına rağmen öğrenme açlığı, öğrenme iştahı var oyuncularımda. Bu da beni çok mutlu ediyor. Bu şekilde çalışarak birinci, ikinci, üçüncü bölgesi her şeyi çalışarak, hatırlarsınız dört hafta önce demiştim ki iyiyiz ama hala daha tam değiliz demiştim. Şimdi yavaş yavaş tam olmaya doğru gidiyoruz. İnşallah bu oyunumuzu sezon sonuna kadar sürdürebiliriz.
İrfan Bey.
Hocam hakemler hakkında çok fazla konuşmuyorsunuz ama sizin de bugün e, maç içerisinde hakeme çok itirazınız oldu. Yani yed-, ligde yedi hafta geride kaldı. yedi hafta içerisinde Fenerbahçe'ye verilmeyen on üç bariz net hata var. Yani ifadesi, yani var, iptal edilen goller, işte verilmeyen kartlar, Fenerbahçe'ye çok e, kolay çıkan e, kartlar, işte pozisyonların geriye giderek incelenmesi veya iptal edilmesi. E, bugün de siz çok fazla itiraz da ettiniz. E, hatta belki de bu yedi hafta içerisinde en fazla itiraz ettiğiniz bir e, maçtı. Artık e, sizin açınızdan da bıçak kemiğe dayandı diyebilir miyiz?
Şimdi şöyle, ben hep dedim ki bugüne kadar hakemler hakkında hiç konuşmadım. Ama bu akşam ben öyle bir noktaya geldim ki yani beni konuşmak mecburiyetinde bırakılacak bir seviyeye geldim bu akşam. Yani bu kadar insanın, bu kadar futbolcunun, bu kadar güzel futbol oynayan bir takımın, oyuncuların emeklerinin bu kadar kolayca heba edilmesi insanın biraz canını sıkıyor. Yine konuşmadım. Başkanımız bu konuyla ilgili hafta içi net bir açıklama yapacak. Bu kadar.
Buyurun.
Takvim nokta com nokta tr Görkem Ağgündüz. Ee, hocam aldığınız üç puan için tebrik ediyorum sizi. Ee, son üç haftada gol yemeyen bir Fenerbahçe var. Ee, iki isabetli şut geldi sadece kalesine. Yani biz baktığımızda sadece Livakovic'i övemiyoruz takımda. Ee, takım savunması hakkında ne söylersiniz? Ee, Livakovic için e, neler söylersiniz? Şu an kendisine çok iş düşmedi bu zamana kadar.
Bu tip maçlar Livakovic için en tehlikeli maçlardır. Top gelmez gelmez bir top gelir, oyun içinde olmadığı için hata yapabilir. Onun için e, onun için kendisiyle de konuşuyoruz. En kritik maçlar ama sağ olsun bir top geldi, onu çıkardı. E, dediğim gibi biz pozitif futbol oynamaya çalışan bir takımız. Futbolun sadece hücumsal tarafı değil, savunma kısmında çalışıyoruz. Hücumdan savunmaya, savunmadan hücuma geçişleri, her şeyi çalışıyoruz. Bunun karşılığını alıyoruz şu anda.
Var mı arkadaşlar başka soru? İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.